Sizlerle beraber rüyada cila ustası görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında cila ustası görenler, meraklarını gidermek için buyursunlar. Rüyada bir şeyleri cilaladığını ve parlattığını görmek, genellikle devlet hizmetine girileceğine ve bu işten hayır ve menfaat, yani fayda görüleceğine işaret şeklinde tabir olunur. Bu rüya, kişinin kariyerinde ve sosyal statüsünde bir yükselişi simgeler. Bir kimsenin rüyada cilacı, yani gerek madeni gerekse başka şeyleri cilalayan ve parlatan bir kimseyi görmesi, o kişinin mülk sahibi veya bir devlet adamı, bir yönetici olmasıyla tabir olunur. Yine rüyada bir şeyi cilalamak, genel anlamda izzet ve yüksek bir makama ermeye, toplum içinde saygınlık kazanmaya işaret eder. Rüyada bir şeye cila verdiğini görmek de yine devlet hizmetine girmeye, hayır ve menfaate işaret eder. Bu rüya, aynı zamanda kişinin liyakatine göre de bir anlam kazanır. Rüyasında bir şeyi cilaladığını gören kişi, eğer gerçek hayatta bir işe veya bir makama layık ise, pek yakında büyük bir rütbe ve mevki kazanır. Eğer henüz o seviyede değil ise, büyük bir yöneticinin veya devlet adamının yanında önemli bir işe girerek ondan feyz alır ve yükselir. Bu rüya, çabaların ve yeteneklerin fark edileceği, parlayacağı bir dönemin habercisidir. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.